Merhaba sevgili dostlar, Murat Değirmenci ben. Cumartesi gecesinden pazara bağlayan geceden, gerçi artık pazar da olmuş. Merhabalar. Bugün videomuzu aslında çekecektik ama fırsat bulamadım. Evin yolunu yeni bulduk biliyorsunuz. Bir derneğimiz var. O dernekle ilgili yardım faaliyetleri de yürütüyoruz. Hemen Bitcoin borsasına bakalım. Şu saatlerde 26.700 seviyelerini zorlamış seviyede. Lakin biz 26.600 küsürlerden kırar diye umuyorduk ama şu an yükseliş devam ediyor. Bitcoin'e talep devam ediyor. 26.700'ün üstünde zorlayacak gibi. 22.500 pardon 25.000'in altına daha şu an inmez gibi gözüküyor. 26.700'lerde zorluyor şu an. İstiyorsanız şöyle bir bakalım ne olmuş. Hemen şöyle bakalım. Evet. Görüyorsunuz burada son emirler, son satış emirleri ve son alış emirleri var. Şöyle tablomuzu çizelim, açalım istiyorsanız. Şimdi evet. Evet, biliyorsunuz şurada bir yükseliş yakaladı. 24.000 üzerinde. Peşinden 26.000 seviyelerine geldi. Uzun yani şu süreçte Bitcoin'de aşırı bir yükselme var. Kimsenin bu şekilde bekleyen bir yükselmesi, direkt dirençli bir yükselmesi yoktu. Taze de bilgi vermeye çalışıyorum size emirleri görüp, o yüzden bir bakıyorum tam neye oturacak diye. Evet, 26.700'ünden kırıldı arkadaşlar. 26.668'lere geri döndü. Buradan bakalım şöyle. Evet. 26.649.50 26.700 dolar direncini kıramayacak gibi. Buradan hafif 25.000 dolarlara düşer gibi görünüyor.
Yani benim şurada dikkatimi çeken olay 26.000 üstünde çok tutunamaz gibi geliyordu bana. 26.000 üzerinde yine tutulamıyor. Evet. Seneler önce bazı arkadaşlara söylediğimizde bu Bitcoin uçacak gidecek dediğimizde kimse bize inanmıyordu arkadaşlar. Evet, 198.575 Türk Lirası karşılığında 26.669 dolar seviyesinde. Şimdi burada alım satım emirleri önemli. Bunlara yorum yaparken bunlara dikkat etmek lazım. Blockchain gibi veya BNK gibi büyük borsalarda bunları takip etmek lazım arkadaşlar. Buradaki alım satım emirleri miktarlarına göre bunun neye tutunup neye tutunulacağı 3 aşağı 5 yukarı 24 saat içinde belli oluyor. Tabi bu biliyorsunuz Bitcoin'de ve altcoin'lerde benzeri sıkıntılar mevcut. Yani nasıl anlatayım size? Bir anda yükselme ve bir anda alçalma ile alakalı. Eğer standart Türk yatırımcısı değilseniz, parayı altına gömmeyecek, altın gibi yatırım yapmayı düşünmüyorsanız Bitcoin'de, o yüzden analizleri iyi takip etmeniz lazım. Türk borsalarında 7/24 para yatırıp para çekebilirsiniz. <clears throat> Biraz daha ne diyeyim, muhatap bulmanız daha kolay. O yüzden Türk borsalarıyla alışveriş yapmanız, ama bu sırada yine blockchain gibi, BNK gibi borsa analizlerini, Bitcoin analizlerinin yüksek hacim yapılan yerlerin web sitelerinde incelemenize fayda var. Şimdi şöyle bir bakalım. Kripto paralarda bu hafta diğer kripto altcoin'lerde neler olmuş, neler gitmiş, hemen şuradan 2 dakika hızlıca bakalım. Hemen şuradan 2 dakika bakalım. Evet.
Evet, Bitcoin'in şu an 26.650 seviyelerinde, son 24 saatte 8.51 değişmiş. Ethereum'a bakalım, 646 dolar nokta 84 sent civarında %4'lük bir artım var. Ethereum'la ilgili zaten biliyorsunuz kullanabileceğiniz, sizi çok riske sokmayacak coinlerden, altcoin'lerden bir tanesi Ethereum arkadaşlar. Ethereum da Bitcoin'e referanslı olarak yükselişin devam ediyor. Şurada bazı dalgalanmalar var. 614'lerden 622'lerden gelmiş. Buralara yükselmiş. Bunlar tamamen Bitcoin'in dalgalanma ile alakalı. Bitcoin'e oranla altcoin'ler biraz daha hızlı düşüyor. Biraz daha hızlı yükseliyor. O yüzden dediğim gibi sürekli kontrol etmeniz lazım. XPRC'de düşüş var. Biliyorsunuz sıkıntıları var. O yüzden çok buna yorum yapamayacağım şu an. Yanlış yönlendirme olmasın. Bu tamamen sizin bileceğiniz şey. Bitcoin Cash'te %5'lik bir yükselme var. Bu Zilliqa'da %38'lik bir yükselme var. Bununla ilgili bir yatırım yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii neyin neye gideceği belli olmaz arkadaşlar. O yüzden şu anlık yorum yapamıyorum. Evet. Yani ben biliyorsunuz her zaman ana madde <coughs> Bitcoin'e yatırım yapmaktayım. Belki de biraz seviyesi Ethereum'a yatırım yapmak dan yanayım. Çünkü zaten Bitcoin dalgalı devam ettiği süreçte altcoin'lerin de biraz daha sıkıntılı olacağı ile ilgileneyim. Evet. Gördüğünüz gibi 26.700'de tutunamadı. Tekrar aşağı inmeye devam ediyor. 26.562'de şu an. Bu seviyeden aşağı kırılır diye düşünüyoruz biz. 26.700'de tutulamadı. 26.500'lere kadar, yani 25.500'lere kadar bunun takla atmasını planlıyorum. Yani düşünüyorum, öyle düşünüyorum. 26.500'lere kadar inir. 26.500'lerde tekrar alış yapar mıyım, yapmaz mıyım onu bilmiyorum.
Tabii bu söylediklerimiz hiçbir yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Videoların başlarına koyuyoruz. Lütfen kendi düşüncelerinizi kendiniz yapın. Ben diğer ekonomi yorumlarında da söylüyorum, diğer borsalarla ilgili. Mutlaka siz kendi kararınızı kendiniz verin. Ona göre yatırım yapın. Evet. Şimdi 7 günlük analize bakalım. 20 Aralık'ta 23.922 seviyesindeki 26.600 seviyesi vermiş. Yani şimdi diyeceğim yine senelerden beri biz insanlara Bitcoin Bitcoin diyoruz. İnsanlar bize inanmıyor. Bu kadar çok kazandıran yatırım aracı var mı? Çok da emin değilim. Evet. Yani 25.000 seviyelerinde tutunur diye düşünüyorum. Tabii bu kadar yüksek yükselişlerin mutlaka bir düşüşleri de olur, düzeltmeleri gelir. O yüzden 25.000 seviyelerine kadar düşecek diye planlıyorum. Daha aşağılara düşer mi? Yani direnç seviyesine bağlı düşer mi? Şöyle bir bakayım. Yani 26.600'de tutunmaya çalışıyor. Satış miktarlarına bakalım. Alış miktarlarına şöyle bir bakayım. Yani şu an satışlarda evet 39.000, 24.000, alış seviyeleri net satış seviyeleri 3 aşağı 5 yukarı aynı gidiyor. Şurada %8.51'lik bir seviyede var. Yani dediğim gibi 25 bu tutunamadı. 26.600'de de tutunamadı. 26.500'de tutunmaya çalışıyor şu an. Haftalık tabloya baktığımızda 23.000'lerden 26.000'lere gelmiş. 3000 dolarlık bir yükseliş mevcut. Tabii yurt dışında Christmas olayları da var. Onun da etkileri var. Yani piyasaların böyle çok böyle bir bakayım. Bir aylık seviyeye bakalım. 26.000'de, burası kaçta? 17.000'de. Evet, ben 114.000'den almıştım. Pardon. Evet, 16, 15.000'den almıştım. Doğru. 115.000, 150.000'den almıştım. Evet, 150.000 küsürdü. Evet. 26.500 seviyelerine tekrar düştü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani cumartesi, pazartesiye kadar bu iş böyle dalgalanır diye düşünüyorum. Pazartesi yerine oturur. Pazartesi yerine oturduktan sonra devam eder yükselişi diye tahmin ediyorum. Tabii burada Bitcoin'in nereye gideceği, ne yapacağını biz biliyoruz. Yani 26.000 seviyelerine oturduktan sonra yolunun çok açık olacağına inanıyorum. Yani şu an 26.000 seviyesinin üstünü zaten yukarı yeteri kadar zorluyor. 26.000 seviyesine çakılı kalır mı? 25.500'de oturursa 26.000 seviyelerinde çakılı kalması da mümkün olur. Evet, bu akşam bu gece vaktinde size şöyle ufak bilgiler vermek için bu videoyu çektim. Umarım tüm arkadaşlar kazanır. Umarım faydalı olur. Tekrar söylediğim gibi her Bitcoin videosunda söylüyorum. Mutlaka Bitcoin alıp sattığınız borsanın uygulamasını cep telefonuna koyun, yükleyin ve bu alım satımlarla ilgili takip edin. Belli bir borsada Bitcoin, mesela örnek veriyorum A borsasındaki Bitcoin'i altın gibi yatırım yapmak için kenara koyarsanız dursun. B borsasına da üye olun. B borsasında da alım satım yapın ki oradaki net karları kaçırmayın arkadaşlar. Bitcoin bu türde kar kazandırmaya uygun bir yatırım aracı diyelim. Şu an bu gecelik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.